Hayatta öyle anlar vardır ki karşımıza çıkan zorluklar ve belirsizlikler bizi adeta çaresiz hissettirir. O anlarda ne yapmamız gerektiğini bilemediğimizde içimizdeki huzursuzluk büyür. Peki içimizi rahatlatan, sıkıntılarımızı hafifleten bir güç var deseydim? İşte dua tam da bu anda devreye girer. Dua ruhumuzun sakinleştiği, huzuru bulduğumuz en derin bağdır. Peki dua sadece bir sözden mi ibaret? Hayatımızı nasıl dönüştürebilir? Bu videoda duaların bize nasıl rehberlik ettiğini ve hayatımızı nasıl yeniden şekillendirdiğini keşfedeceğiz. Hepimizin hayatında zorlu dönemler, belirsizlikler ve içsel çatışmalar vardır. Bazen bu zorluklar karşısında hangi yöne gideceğimizi bilemeyiz. İşte bu anlarda dua, ruhumuzun sığınağı, kalbimizin rahatlayabileceği bir liman haline gelir. Dua, yalnızca dilimizden çıkan kelimelerden ibaret değildir. Dua, kalbimizden gelen içsel dünyamızın derinliklerinden Allah'a yöneltilen bir çağrıdır. Peki, dua nasıl hayatımızı dönüştürür? Bu videoda duaların ruhumuzu ve hayatımızı nasıl yeniden inşa edebileceğini birlikte keşfedeceğiz. Öncelikle dua, bizi rahatlatan, kalbimizdeki ağırlığı hafifleten bir güçtür. Allah'a yöneldiğimizde içimizde taşıdığımız tüm endişeleri, korkuları ve belirsizlikleri O'na teslim ederiz. Bu teslimiyet sadece bir sözle değil, yürekten gelen bir güvenle olur. Dua ederken aslında hayatımızdaki sıkıntıları Allah'a bırakırız. Bu noktada Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayeti hatırlamak gerekir. Bana dua edin, size karşılık vereyim. Bu ayet, Allah'ın bizden dualarımızı beklediğini ve dualarımıza mutlaka cevap vereceğini ifade eder. Dualarımızın karşılığı bazen hemen görünmeyebilir ama Allah her duayı işitir ve en iyi şekilde cevaplandırır. Dua sadece bir dilek değil, Allah'a olan tam güvenin ifadesidir. Dua etmek, Allah'ın her şeyin kontrolünde olduğuna, kaderimizin O'nun ellerinde şekillendiğine olan inancımızı gösterir. Dua ederken aslında Allah'a teslim oluruz. Dualarımızda Rabbim senin sonsuz kudretine güveniyorum, kalbimi ferahlat, yolumu aydınlat diyerek içsel huzuru bulabiliriz. Örnek bir dua şöyle olabilir. Ya Rab, içimdeki endişe ve korkuları sana teslim ediyorum. Kalbimi ferahlat, bana doğru yolu göster. Senin rahmetine sığınıyorum, dualarımı kabul eyle ve bana sabır ihsan et. Şüphesiz ki sen her şeyi bilen ve her şeye güç yetirensin. Dua etmek sadece dileklerimizi Allah'a sunmak değil, aynı zamanda kendimizle yüzleşmektir. İçten ve samimi bir dua ruhumuzun derinliklerine iner. Dualarımız ne kadar içten olursa o kadar dönüştürücü olur. Her dua kalbimizdeki niyetin, samimiyetin ve temizliğin yansımasıdır. İşte bu yüzden dua sadece Allah'a ulaşan bir mesaj değil, aynı zamanda ruhumuzu arındıran bir eylemdir.
Bu bağlamda Kur'an-ı Kerim'de geçen şu ayeti hatırlamak önemlidir. Rabbinizi yalvararak ve için için yüksek olmayan bir sesle anın. Araf Suresi. Allah bizden samimiyetle ve içtenlikle dua etmemizi ister. İçimizdeki sıkıntıları dile getirirken bile sessizce ve derinden gelen bir duanın gücü büyüktür. Dualar bazen istediğimiz şekilde karşılık bulmaz gibi görünse de Allah'ın her zaman daha büyük bir planı vardır. Dualarımıza hemen cevap verilmiyorsa belki de bu bizim hayrımızadır. Olmaz dediğimiz anlar aslında Allah'ın bizim için daha iyisini hazırladığı anlardır. Dualarımız bizi sabırlı olmaya ve tevekküle yönlendirir. Sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Bu ayet, duaların bazen sabırla beklenmesi gerektiğini, ancak bu sabrın sonunda Allah'ın bize en hayırlı olanı vereceğini gösterir. Dua ederken bilmemiz gereken en önemli şeylerden biri de sonuçları Allah'a bırakmaktır. Allah, dualarımızın ne zaman ve nasıl gerçekleşeceğini en iyi bilendir. Bize düşen samimiyetle dua etmek ve sonucu sabırla beklemektir. Bu süreçte sabırlı olmak Allah'a güvenimizi artırır. Dualarımız bize sadece bir umut değil, aynı zamanda bir direnç gücü verir. Dua eden bir kalp daha güçlüdür. Zorluklarla daha rahat baş edebilir. Çünkü Allah'a güvenmek tüm yükleri hafifletir. Peygamber Efendimiz Allah'a dua edin ve ona kavuşacağınıza inanın buyurmuştur. Dua etmek aslında Allah'ın yardımına olan kesin inancımızın bir ifadesidir. Dualar ruhumuzu besler ve hayatımızı dönüştürür. Dua ettiğimizde kalbimizde bir dinginlik ve huzur doğar. Dua Allah ile aramızda bir köprüdür. Her dua bu köprüyü daha da sağlamlaştırır. Günün herhangi bir anında dua ile Allah'a yönelmek mümkündür. Sadece zor zamanlarda değil, mutlu olduğumuz, şükrettiğimiz anlarda da dua etmeliyiz. Şükür duaları Allah'a olan minnettarlığımızı ifade eder ve bu da hayatımıza bereket getirir. Şükür için bir dua örneği: Allah'ım bana verdiklerin için sana şükrediyorum. Senin rahmetin ve lütfunla dolu olan hayatımda her gün şükürler olsun ki kalbime huzur veriyorsun. Beni daima doğru yolda tut. Dualar bizi Allah'a daha da yakınlaştırır. Dua ile Allah'ın sevgisini, rahmetini ve merhametini daha çok hissederiz. Allah'a yönelmek, ruhumuzda yeni bir kapı açar. Bu kapı bizi huzura, sabra ve tevekküle götürür. Allah'ın her zaman bizimle olduğuna, dualarımızı işittiğine inanmak, hayatımıza derin bir huzur getirir. Sonuç olarak dua etmek sadece bir dilek ya da talep değildir. Dua, Allah'a olan bağlılığımızın en derin ifadesidir. Dualarımızda samimi olmalı, Allah'a güvenmeli ve sonuçları O'na bırakmalıyız. Unutmayalım ki Allah hiçbir duayı karşılıksız bırakmaz. Rabbiniz buyuruyor ki, bana dua edin, size karşılık vereyim. Mümin Suresi. Dua etmeye devam ettikçe hem kalbimiz hem de hayatımız dönüşecektir.